Buradaki sinirlerin rahatlamasını, bir de diskin içine ulaşarak buraya lazer ya da nükleoplasti ya da PRP kök hücre gibi
Hı hı.
Tam onu soracaktım, PRP.
tedavilerle diskin iyileşmesi sağlamak.
Hmm.
Onu soracaktınız.
Bizim şeyde de evet disk içi PRP'yi soracaktım hocam.
Disk içi PRP mi?
Hani bu nasıl bir mekanizma oluyor ki orada bu fıtığı rahatlatıyor?
Evet, evet. Ya şimdi şöyle, mesela biz PRP'yi ortopedi diz ağrılarında çok yoğun bir şekilde kullanıyoruz.
Hı hı.
Yine tendinitlerde yoğun bir şekilde kullanıyoruz.
Evet.
Nihayetinde bu disk içinde yaralı bir doku var, bir deformasyon var. Burası iyileşmiyor. Yani çünkü bir kronik yara olduğu için vücut buraya yeterli ilgiyi göstermiyor. Biz buraya PRP yaptığımız zaman buradaki trombositler buraya ulaşıp buranın iyileşmesini sağlıyor.
Hmm.
Yani sonuçta tabii.
Peki bu kalıcı bir tedavi yöntemi hocam?
Ya şimdi şöyle söyleyelim. Mesela bel ameliyatı yaptığımız zaman hani tabii acil ameliyatlar için şey demiyorum. Mesela hasta nörolojik defisit olur, illa ameliyat olması gerekiyor.
Evet.
Tabii çünkü mesela sinirler hasar görmeye başladığı zaman, ameliyat olmadığı zaman kalıcı hasarlar olabiliyor.
Hı hı.
Ama böyle hastalarda ameliyatta oradan parçalar alıyoruz.
Evet.
Normalde fonksiyonu gören bir şeyi uzaklaştırmış oluyoruz.
Hmm.
PRP ile ne yapıyoruz? Buranın iyileşip kalıcı bir tedavi sağlıyoruz.
Toparlıyor. Bir de ozon tedavisi var hocam, yanlış bilmiyorsam.
Tabii. Yani ozon tedavisi de var. Yine aynı mantıkla çalışıyor.
Aynı mantıkla.
Tabii. Ama PRP, kök hücre bunlar daha güçlü tedaviler.
Daha kalıcı.
Tabii kesinlikle.
Hmm.
Lazer var. Lazer nükleoplasti.
Lazerde mesela tedavide tabii nükleoplasti dediğimiz yöntemler var. Mesela diyelim küçük fıtıklar var. Ama bu küçük fıtıkların çıktığı yerler sinirlerin foramen dediğimiz yerlerde. Oraya baskı yapıyor.
Hı hı.
Hastalar işte fizik tedaviden fayda göremiyor. 2 hafta ya da 12 hafta diyelim. Ya da mesela bu hasta bir iş adamıdır. Ya da önemli bir mesleği var. Bir an önce tedavi olmak istiyor. Bunlar da direkt diskin içine girerek lazerle orayı küçültüyoruz. Küçülttüğümüz zaman hemen sonuç alıyoruz. Ama tabii hastayı çok iyi seçmek gerekiyor.
Hmm.
Neye göre seçiyorsunuz hastayı?
Ya şimdi hastanın muayenesi çok önemli. Yine bu hastadaki fıtığın şikayetleri çok önemli. Hangi sinir üzerinde? Ve bunun yanında da diskteki bozukluklar, fıtığın büyüğü, patlamış mı patlamamış mı? Bunlar hepsi göz önünde almak gerekiyor.
Çünkü herkes bunu seçer, bu yöntemi değil mi?
Tabii.
Lazerle küçültmek bitti.
Tabii. Ya şimdi mesela bir tedavi anlattığın zaman bütün hastalar hemen bu tedavi olmak istiyor. Ama önemli olan bu tedavi doktorun önermesi.
Ama herkes olamıyor.
Burada belki hastanın günlük alışkanlıkları da çok önemlidir hocam. Biz mesela hekimlerde özellikle diş hekimleri hep boynumuzu eğik çalıştığımız için bel boyun fıtığı çok sık görülür.
Kesinlikle kesinlikle. Tabii.
Şimdi bu mesela benim bir iki meslektaşımda oldu bu sorun. İşte ozon tedavisi uygulandı ama tekrarladı yani. Çünkü aynı işlemi tekrarlıyor her gün tekrar.
Peki ameliyat olanda da oluyor mu?
Pozisyonu değiştirmiyor.
Tekrarlanıyor mu yine?
Tabii ameliyat olanlarda mesela diyelim 2 ay sonra genelde 45 gün içinde tekrarlama olasılığı oluyor. Tabii.
Ya tekrar olabiliyor. O zaman ne yapıyorsunuz?
Tabii kesinlikle.
Tekrar ameliyat değil herhalde.
Yani şimdi genelde mesela diyelim bir nörolojik defisit yoksa, motor kuvvet kaybı yoksa ameliyat dışı tedavileri daha çok tercih ediyoruz. Genelde mesela epiduroskopi yöntemini daha çok tercih ediyoruz.
Ha, onu soracağım hocam. O yöntem ne?
Şimdi epiduroskopi yöntemi özellikle fıtık ameliyatı olan hastalarda diskle sinirler birbirine yapışıyor.
Bunu mesela MR'da görüntülemiyoruz. Yani çok süper bir MR da çeksek, nihayetinde doktorlar hep böyle MR görüntülerinde fibrozis var mı yok mu onu ararlar. Ama ne yazık ki çok mükemmel görüntülerde de bile bunu görüntülemiyoruz. Bu hastalarda kapalı bir sistemle girip kamerayla orayı görüp oradaki yapışıkları açıyoruz. Ve o bölgeye de mesela kortizon da verebiliyoruz, PRP de verebiliyoruz, kök hücre tedavisi de yapabiliyoruz aynı seansta.
Tedavi süreci nasıl işliyor? Ameliyat oldu hasta nasıl?
Yani şimdi bu tedaviler nihayetinde çok kolay tedaviler. Lokal anesteziyle yapıyor. Hastanın uyutulmasına gerek yok. İşlem sonrası hasta 2 saat sonra yürüyerek gidiyor. Bazen hastalar bir gün iki gün sonra işbaşı yapabiliyor.
Çok konforlu esasında.
Tabii tabii kesinlikle.
Evet.
Peki hocam ameliyat olan bir hasta ne zaman normal hayatına dönebiliyor?
Yani şimdi ameliyat olan bir hasta genelde hayatına hemen dönebilir ama ağır işlerden bazı kısıtlamalar oluyor. Genelde bir 45 gün boyunca bazı kısıtlamalar getiriyoruz. Ağır yük taşımayacak, zorlamayacak.
Ağır kaldı.
Tabii tabii kesinlikle. Çünkü bu dönemde tekrarlayabiliyor.
Peki fizik tedavi süreci oluyor mu hocam sonrasında?
Tabii mesela bu tedaviler genelde biz kombin yapıyoruz. Sadece bir tedavi mesela lazer dedik. Lazerle beraber mesela o bölgeye ağrıya yönelik radyo frekans tedavisi yapılabilir.
Hı hı.
Onun dışında işte foraminal enjeksiyonlar yapılabilir. Yani bu kombine tedavi yapıldığı zaman sonuçlar daha güzel oluyor. Tabii bunun üzerine de bir de fizik tedavi eklersek sonuçlar daha da iyi olabiliyor.
Kök hücreyi ne gibi durumlarda kullanıyorsunuz?
Yani şimdi kök hücre ortopedi alanda çok kullanılıyor. Zaten son zamanlarda işte ürolojide, kalp damar cerrahisinde bütün bölümlerde kullanılıyor.
Güzellikte, gençlikte, genç kalmada çok sıkça kullanılıyor.
Tabii güzellikte. Ama bizim en böyle faydalı bulduğumuz yer ortopedide. Çünkü hastaların diz ağrıları oluyor.
Ya evet ya. Benim annemin de var.
Hastalar geliyor.
Diz ağrısında çok işe yarar bir yöntem diyorlar.
Tabii.
Doğru mu?
Kesinlikle. Yani mesela karın yağından elde ettiğimiz kök hücreler çok başarılı. Son dönemlerde çok popüler. Çünkü hastanın bir ağrısı var. Tedavi yaptığın zaman bir ölçebiliyorsun. Çünkü hastanın ağrısı kesiliyor. Hastanın yaşam kalitesi artıyor.
Peki hocam anlatalım da kök hücre tedavisi nedir? Nasıl yapılıyor bu tedavi? Yani anlatırsak.
Ya şimdi kök hücre tedavisi
Yani kaç seans yapmak gerekiyor mesela süreç?
şimdi bizim vücudumuzda bizim özellikle kullandığımız kemik iliğinden kök hücreler var.
Evet.
Bir de karın yağından kök hücreler var. Kemik iliğindekileri de bimek diyoruz. Ama son dönemlerde özellikle karın yağındakiler 500 kat hücreler daha fazla. Direkt bu karın yağından elde ettiğimiz liposuction yöntemiyle elde ettiğimiz yağı işleyerek direkt hastaya uygulayabiliyoruz. Lokal anestezi altında.
Karından alıyorsunuz
Hmm.
Tabii tabii kesinlikle aynen.
yani.
Onları ayrıştırıp santrifüjle ayrıştırıp yoğunlaştırıp dize enjekte ediyoruz. Yani çok kolay, bir saat süren bir işlem.
Dizden bahsederken diz ameliyatına geçelim istiyorum hocam.
Tabii tabii.
Robotik diz protezi ameliyatı nedir?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Hastanın dizlerinde bir yıpranma oluştu. Sonuçta işte kök hücre tedavisi yaptı, PRP yaptı, diz içi sıvılar uygulandı, bir sürü tedavi yöntemi, işte fizik tedavi. Hasta bunlardan sonuç alamadı. Ve dizler çok kötü duruma geldi, protezlik duruma geldi. Hasta yürüyemeyecek duruma geldi. Hastanın bacağında eğrilikler oluştu. Biz diz protezi ameliyatı öneriyoruz bu hastalara. Ama robotik diz proteziyle bu ameliyatı robot yardımıyla, bilgisayar yapay zeka yardımıyla birebir Ölçerek sağlıklı bir şekilde uygulayabiliyoruz.
Kimler için uygun?
Peki hocam, bir de hayat konforu nasıl oluyor hani diz protezi kullanan? Mesela yaşlılarda özellikle işte namaz kılmak çok önemlidir mesela ve dize çok baskı biniyor işte eğildiğinde kalktığında.
Tabii tabii.
Bu bütün aktivitelerini rahatlıkla yapabiliyor mu?
Tabii kesinlikle. Zaten bize gelen hastaların yürümekte sorun çekiyorlar. Gece uykuları olmuyor. Onun dışında mesela bacaklarında eğrilik oluyor.
Evet.
Bağ dengesizliği oluyor. Dizlerini bükemiyorlar.
Evet.
Ama biz ameliyat sonrası bunların hepsini düzeltip tamamen daha sağlıklı, konforlu bir yaşam sağlayabiliyoruz hastalarımıza.
Evet.
Peki hocam kimler için uygun? Yani kimlere yapabiliriz bu ameliyatı?
Yani bu ameliyat diz protezi ihtiyacı olan bütün hastalara yapabiliriz bu ameliyatı. Yani zaten özellikle hastalar diyor ki nihayete robotik cerrahide insan hatalarını indirdiği için, minimuma indirdiği için hastalar ameliyatını şansa bırakmak istemiyor.
Hı hı.
Özellikle bu yöntemleri tercih ediyor.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Verdiğiniz değerli bilgiler için.
Çok teşekkür ederim.
Ve şimdi sevgili seyircilerimiz Profesör Doktor Mustafa Yüksel göğüs cerrahisi uzmanımızla program.